Yüzyıllardır da bu memlekette hayır işleyen büyüklerimiz var. Bir tarihte Kadir Has'tan çok bahsettik. Allah rahmet etsin. Yine bahsederiz tabii. Ben gittiğim toplantılarda bazen Nuh Naci Yazgan ismini öne çıkardım, anlattım. Yaptığı hayırlardan dolayı. <clears throat> Bugün mesela bir iki saat sonra valilikte bir törenimiz daha var. Osman Ulubaş amca herhalde on beşinci okulunu yaptıracak. Onun protokolünü imzalayacağız. Bütün servetini döküyor. Ya bunlara dua etmeyelim de ne yapalım arkadaşlar? Elbette ki hayırseverlerimize dua ediyoruz. Bazen isim zikrederken bir başkasını unuttuğum için de utanıyorum. Çünkü ona haksızlık edilmiş oluyor. Dün İstanbul'da bir törenimiz vardı, iki gün önce pardon. Baktım Mehmet Altun abi gelmiş oraya. yüz bin metre Sultanbeyli'deki arazisini verdi. Birkaç milyar liralık yirmi tane okul ve büyük bir cami yaptırma karşılığında. Biz şimdi onlara başladık. yirmi tane okul yaptırıyoruz. Çalışıyor, çalışıyor, kazanıyor. Sağlığında diyor ki ben Allah rızası için yirmi tane okul yaptıracağım. Ne kadar güzel ya. Hepimize örnek olsun inşallah. İnşallah hepimiz yaptırırız böyle. Yarın bir gün gideceğiz, huzurullah'a varacağız. Hepimiz hesap vereceğiz. Müslüman insanlarız. Biz buna inanıyoruz. Orada yüzümüzün ak olması için de bu güzel işlerin yapılması gerekiyor. Hele yapılan eğitime ise bu başka bir anlam daha taşıyor. Eğitim her işin başı arkadaşlar. Eğitim olunca toplumda iyilik de olur, kalkınma da olur, refah da olur, nezaket de olur, zerafet de olur, kibarlık da olur, temizlik de olur. Emin olun her güzellik eğitimle gelir. Eğer cahillik olursa, eğitim olmazsa kabalık da olur, kirlilik de olur, pasaklık da olur. İslami anlayış bile çok geri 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 olur. O yüzden eğitimin faydası başka. Her toplantıda nacizane bir şahsı anlatmaya çalışıyorum. Kendime hedef edindim. Gençler var, öğrensinler, duysunlar diye. Belki birçoğunuzun bildiği bir şey ama kısaca bugün de size Fatih Sultan Mehmet'ten bahsedip konuyu kapatıyorum efendim. Bitiriyorum sözlerimi. Hepimizin iftihar ettiği bir büyüğümüz değil mi? Çağ açmış, çağ kapamış. Ama Fatih Sultan Mehmet'in ilk yürümeye başladığı andan itibaren bir eğitim silsilesi var. Molla Gürani gibi, Molla Hüsrev gibi, Ali Tusi gibi, e, Akşemseddin gibi hocaları var. Doğru, bir taraftan Kur'an öğrenmiş, hadis öğrenmiş, fıkıh öğrenmiş, İslami bilimleri öğrenmiş. Bu iç dünyamızı zenginleştirmek için en önemli bilgiler. Ama arkasından astronomi öğrenmiş. Coğrafyayı öğretmişler ona. Matematiği öğretmişler ona. Beşeri bilgilerin hepsini vermişler ama.
Ve küçük yaşlardayken hafızlığını ikmal ettiği söylenir. Bu arada yabancı dil bilgisi var. Arapça, Farsça biliyor ama Yunancayı, Latinceyi de biliyor. İbranice'yi de biliyor. Böyle olunca dört başı mamur, mükemmel bir insan çıkıyor ortaya. İçindeki imanla, o ruhla da İstanbul'u fethediyor ve bugün Türkiye için bambaşka bir ortamlara doğru geliyor. Çok şükür biz de kendi iktidarımız döneminde eğitime çok önem verdik. iki bin üç yılında on milyar civarındayken bütçe, resmi bütçe bu sene itibariyle altı yüz elli beş milyardı. Herhalde ek bütçelerle bir trilyonu buldu. Yani eğitime ayrılan bütçe aslında bizim hükümetler döneminde en zirve noktalara kadar ulaştı. Geçen sene çocuklarımıza yüz doksan yedi milyon kitap dağıldı. Çok şükür bu konuda da hem bir taraftan okullar hem bir taraftan kütüphaneler açmaya da devam ediyoruz. İnşallah bu iyilik devam eder. Çünkü bizim biraz istemeyenimiz çok fazla. İnancımızdan dolayı, tarihte üstlendiğimiz misyondan dolayı, bulunduğumuz konumdan dolayı, Müslüman Türk milleti olmamızdan dolayı bize karşıtlıklar çok fazla. Bir sürü örgüt ismi duyarsınız ya, P K K gibi, IŞİD gibi, FETÖ gibi, bilmem ne gibi, D H K P C gibi, sol, sağ gibi gözükür ya. Emin olun arkadaşlar, hepsinin arkasında tek ülke var. O okyanus ötesindeki ülke bunları besliyor. Lojistik destek veriyor. Türkiye'yi bölün diyor, parçalayın diyor, zayıflatın diyor. Büyük büyük belaları başımıza açıyor. Son yıllarda baksanıza gezi olaylarıyla başlayan masum gençlik hareketi gibiyken üçüncü günden itibaren evrildi olay, hükümet devirme operasyonlarına döndü, örgütler ortaya çıktı. Çukur eylemleriyle paçavraları bayrak diye çekip burada biz öz yönetim ilan ettik diyen çapulcular çıktı. Ne demek bu? Ayrı devlet ilan ediyoruz demektir bunun manası. İhtilal denemeler çıktı. Hukukçular ellerinde bildiri okuyarak hükümet devirme operasyonu yaptılar. Hepsinin arkasına bakıyorsunuz. Emin olun o baştaki okyanus ötesindeki ülke ve onun yanındaki yardakçısı A B'deki bize dost gibi gözüken ülkeler. Böyle olunca bizim çok çalışmamız lazım. Hep birlikte hareket etmemiz lazım. Ufak tefek ayrılıklara aldırış etmemek lazım. İnsan olarak hepimiz özelimizde muhafazakar bir yaşamı veyahut da modern bir yaşamı tercih edebiliriz. Bunların hepsi başımızın üstüne. Hiç bu konu ayrılık konusu değil. Ufak tefek parti farklılıklarımız olabilir. Sosyal olaylara bakışımız farklı olabilir. Ama memleket meselesinde, millet meselesinde eğer vatanın birliği, dirliği, bütünlüğü ise, ezan ise, bayrak ise hepimiz bir olmalıyız. Burada hiç tavizsiz devam etmeliyiz. Böyle olup çalışıp önümüze bakınca da Allah işimizi rast getirecektir. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Ufak tefek Şu anda sıkıntılarımız var. Problemlerimiz var ama onları aşacak irade de var, güç de var, formül de var. Çok şükür yakın zamanda da inşallah zaten bunlar hep yoluna girecek diye düşünüyorum. Ben bu vesileyle bir kez daha değerli hayırseverimize çok teşekkür ediyorum. Allah annelerine de kendilerine de sağlıklı, hayırlı uzun ömürler versin diye dua ediyorum. Belediye başkanlarımızı tebrik ediyorum. otuz yıldır sürdürdüğümüz geleneği aynı şekilde devam ettiriyorlar. Allah güçlerine güç katsın, işlerini rast getirsin. İnşallah önümüzdeki seçimlerde de yine hep birlikte kol kola girerek bu güzel hizmetler yapmayı da devam ettirsin diye dua ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.